Çocukken de bir arkadaşım vardı. Benden 4-5 yaş büyüktü ama iyi anlaşırdık. Müziğe çok hevesliydi. Ben de kendimi müziği seven bir kişi olarak görürdüm o küçük yaşımda bile. 82 yaşımı bitirdim şimdi. 83'e basmak üzereyim ve hala müziği severim. Müzik konusunda çocukluk yıllarım ile şimdiki zaman arasında tabii ki bir fark vardır. Çocukken keman fasılları beni çok ama çok etkilerdi ve keşke ben de keman çalabilseydim diye düşünürdüm. Şimdi o heves yok bende. Neden? Belki de hiçbir müzik aletini doğru dürüst çalamadığımın bilinci içinde olduğum için. Ancak eski günlerde çocuksu beklentilerim vardı. Bunlar arasında keman çalmak da vardı. Müzik kabiliyetim var mı? Hiç ders almadan keman çalabilir miyim düşüncesi kafama bile girmedi. Benden 4-5 yaş büyük arkadaşımdan söz etmiştim ya. Onu konuşmak istiyorum şimdi. İşte onun bir kemanı vardı. Kemanı onun elinde hiç görmedim. Ama bana söylemişti. Babam bana bir keman aldı ama bir türlü öğrenemiyorum diye yakınmıştı bir gün bana. Başka defa konu yine açılınca, ki konuyu o mu açtı ben mi açtım hatırlamıyorum. Neyse, açılınca kemanı bana satar mısın diye sordum. Bunu sorarken bile kalbimin atışı hızlanmıştı. Hayır diyeceğinden emindim ama evet deyince şaşırdım. Fazla param yok dedim. Kumbaramda olanı sana veririm. Tamam dedi arkadaşım. Yarın kemanı sana getiririm. Ben heyecanla bekledim ama gelmedi. Birkaç gün sonra onu tekrar gördüm. Hani gelecektin? Kemana ne oldu diye sordum. Ezik bir bakışla, ah, kusura bakma dostum ama fikrimi değiştirdim dedi. Babamın hediyesini satamam. Büyük ama büyük bir hayal kırıklığına uğramıştım. Beklediğim bir şey vardı aslında. Kısa bir süre içinde gerçekleşeceğini umuyordum. Biliyor musunuz? Herkesin olduğu gibi benim de planlarım vardı. Müzisyenler arasına girecektim düşüncem. 3-4 gün önce her şeyin çorap söküğü gibi gitmekte olduğunu sanmıştım. Ama birden bir düğüm çıkmıştı ortaya.
Şimdi aradan yıllar geçti ve tabii bir müzisyen olamayacağımı öğrendim. Ama nedense o arkadaşımı ve onun kemanını ve hayal kırıklığımı hiç ama hiç unutamadım. Hayat bize birçok dersler öğretir kardeşim. Bunlar arasında her şeyin her zaman istediğimiz gibi gitmeyeceği gerçeği vardır. Şimdi bilmem duydunuz mu? Simon Critchley adında bir düşünür vardı. Bu düşünür felsefe hayal kırıklığıyla başlar dedi. Şimdi ilkin tam ne demek istediğini anlamamıştım. Ne demek istemişti bu adam? Hele o keman konusunda uğradığım hayal kırıklığı kesinlikle beni bir filozof yapmadı. Critchley bir filozof olmakla birlikte biliyor musunuz hem bir şair hem de müzisyendir. Ancak bunları bir başarı olarak görmüyor adam. Yalnızca şair ve müzisyen olarak değil, siyasi aktivist olarak da başarısızım diye konuştu bir televizyon programında. Şaşırdım doğrusu bu sözlere. Düşündüm. Kabiliyetim olsaydı benim ve bir müzisyen, bir keman üstadı olsaydım, acaba ben de Critchley ve onun düzeyinde olan yetenekli binlerce kişi gibi kendimi başarısızlar arasında mı görecektim? Kemanın getirdiği hayal kırıklığı beni bir filozof yapmadı, kesinlikle yapmadı. Ama gerçek bir dünyada yaşayabilmeme yardım etti. Her şeyin çorap söküğü gibi istediğim biçimde gerçekleşeceğine inanmıyordum artık. Davut Peygamber biliyorsunuz bir mezmurunda şöyle yazdı, dedi ki, benim payıma, benim kaseme düşen sensin ya Rab. Yaşamım senin ellerinde. Payıma ne güzel yerler düştü, ne harika bir mirasım var. Bir açıdan diyebilirim ki hayal kırıklığına uğramak için ne yapmalıyız? Bu dünyada yaşamalıyız. Ama Tanrı'nın ellerine teslim edersek hayatımızı hayal kırıklığına uğramayacağız. Tam Davut Peygamber'in yaptığı gibi eski Türkçe'de kanaat derdik buna ki yani gönül rahatlığı, hoşnutluk, memnuniyet ancak bu şekilde elde edilebilir. İsa Mesih'e iman etmekle. İsa Mesih'in çarmıhtaki ölümü sayesinde günahlarına bağış bulan ve sonsuz yaşamı elde eden Pavlus adında bir imanlı, bu inancı sayesinde eriştiği hoşnutluğa kavuşan bu Resul Pavlus da şöyle dedi. Dedi ki ben her durumda eldekiyle yetinmeyi öğrendim. Yoksulluk çekmeyi de bilirim, bolluk içinde yaşamayı da.
İster tok, ister aç, ister bolluk, ister ihtiyaç içinde olayım. Her durumda ama her durumda, her koşulda yaşamanın sırrını öğrendim. <laughs> Pavlus bulduğu huzuru sayesinde sürdürdüğü yaşamın bir sır olduğunu yazdı. Sır, evet, giz ama açıklanmış bir sırdır bu. Sır İsa Mesih'in çarmıh üzerindeki ölümü ve ölümden dirilişidir. Bu sırrı bünyesinde alan, İsa'yı kurtarıcısı olarak kabul eden her kişi, her kişi hayal kırıklığına uğramayacaktır kardeşim. Ona iman eden hiç utandırılmayacak diye yazar kutsal söz. Bu söz şu an sizin için geçerlidir. Ona iman ettiniz mi?